Hello. Pintipanda T V ekranlarına hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, doğal olarak arka plandan da anlayacağınız üzere canlı yayın duyurumuz olacak. Her zamanki gibi salı ve perşembe yayınlarımız olacak. Ama bu defa <clears throat> bir gıcık geldi. Çayımı. Bu defa sekiz buçuk değil artık sekizde. Bunu başlığa da yazacağım, açıklamaya da yazacağım. Artık evi taşıdık. O yüzden daha erken varabiliyorum evime. Ee, hem sizin hem benim için daha iyi olacak. Salı günü Don't Starve Beta oynayacağız. O garanti. Perşembe günü Rust oynayacağız. O da garanti gibi bir şey. Bakalım arada belki pazartesi ve çarşamba, yani bunu izleyeceğiniz akşam ve çarşamba sürprizler de olabilir. Garanti değil. Onu duyururum. Yani Twitter'dan, Facebook'tan mutlaka duyururum. Ama salı, perşembe akşam sekiz ve on arası yayınlarımız kesindir. Haberiniz olsun. Duyduk duymadık demeyin. Esen kalın. Hello.